Yengeniz olur Barbaros. Selamlar Barbarizm. Daha yengeniz olmaz da Avatar yenge de listemizde var ama bilmiyorum yani. Burada değişik bir isim. Sepet. Şu sepetlerde ne var?
Eternal fire, fill my heart.
Şuradan geçmedi yani. Öyle öyle bazı
What's this?
Ee, papaz külahı, karga gözü, Veneh'in dikili taşı. Neyse biz şu şeye gündüz gözüyle bir daha bakalım. Yani demin gündüz gittiğimde de aslında o yeşil teyzeden başka bir şey yoktu açıkçası. Druid, yaşlı Druid yok işte yani kurt. Kurtlar var. Moren yeşil teyze var. Aha ne vardı?
I seek a boy missing from the brickmakers' village.
Tuğlacıların köyündeki kayıp bir oğlanı arıyorum.
I've not seen him.
Onu görmedim.
The brickmakers claim you change children in...
Tuğlacılar çocukları perilere
Fools! Only...
Farewell.
selametle. Ne oldu?
Hmm.
Görev update oldu mu? Dıyat'la kaybolan erkek çocuk hakkında konuşmalıyım. Dıyat kim arkadaş?
In wed streda kemu en kerme.
Dıyat kim? Druid, tuğla ustalarının çocuk hakkındaki düşüncelerini söylediğinde benimle alay etti. Dryad ile konuşacağım. Dryad kaybolan... Şimdi Dryad kimdi arkadaşlar? Hatırlamıyorum. Tanışmamış mıyız kendisiyle? Dryad kimdi ya? Şunlarla bir daha konuşayım diyeceğim ama.
Are you a fool seeking a magical
Bitti ama muhabbet. Yani yapacağım... Aha, yaşlısı bu. Bunlar ejder değil mi?
Aren't those...
Wyvern?
How did you master them?
Nasıl kontrol ettin?
Tamed them through hard work.
Sıkı çalışma, eğitim, ilaç verdiklerinde kanatlı.
I guarantee they're not drugged or their wings clipped.
Any accidents?
Only the fool who tried to brush
Herhangi bir kaza oldu mu? Sadece bir seferin aptalın teki
I see.
any other.
anlıyorum. Şu nedir? Nelerim var görelim. Hmm, Druid amca. Maribor ormanları için formül. Abi üç yüz gold nedir ya? Bizim dokuz yüz gold'umuz var zaten. dört yüz gold, altı yüz gold. Druid botaniği. Ben bu işlere giremiyorum bu parasızlıkla yani. Hayır benim Dryad. Hayır benim. Benim Dryad. Yok benim Dryad. Benim o değil benim.
The Hierophant searches for new.
What, White Wolf?
Konuşmadan aa, boydan aldı. Bir oğlan ha, arıyorum. Tuğlacılar.
I seek a boy.
The brickmakers claim...
Druidlerimi kaçırın.
Only girls can be dryads, no boys here.
Sadece kızlar peri olabilir. Burada oğlan yok.
Just wanted to make sure.
I would show you where young dryads come from.
Sadece emin olmak istedim. Sana genç perilerin nereden geldiğini göstermek isterdim ama
Yes?
I wish to remain faithful to the Brokilon tradition.
Brokilon geleneklerine bağlı kalmak istiyorum. Erkekleri sadece üreme için alıyoruz ve onlar da sadece güçlü ve çevik olanlar.
We only take in men to procreate and just the strong and agile.
Kızların babalarının metanetini taşımalarını istiyoruz.
We want the girls born of their seed to...
I've been accused of many things, but lack of physical prowess is not one.
Birçok şeyle itham edildim ama fiziksel hünerden yoksun olmak onlardan biri değil.
I believe you.
Sana inanıyorum ama ayın kendisini becerikli bir avcı olarak kanıtlamış bir adama gerek duyuyor.
But the ritual requires a man to prove himself a skilled hunter.
Bana bir kurt postu getir.
Bring me a wolf's pelt.
Aha! Kurt postundan daha ne? Arkadaşlar gözleriniz kapalı değil mi bu arada? Kurt postu istedi benden. Kurt postu bende şeyle var yani. Zebille var.
You have proved yourself a skilled hunter.
Kendini becerikli bir avcı olarak kanıtladın ama hala bir engel daha var.
What's that?
Neymiş o?
Witchers are sterile.
Efsungerler kısırdır.
We dryads don't acknowledge intimacy.
Biz periler üreme olmaksızın bir ilişki kabul etmeyiz. Ya bu teyze de yalnız üreme olmaksızın ilişkiye girmek iyi olabilir. <laughs> Benle iyi eğleniyordun.
You were toying with me.
Calm yourself.
Sakin ol.
The mating ritual continues.
Çiftleşme ayını devam ediyor. Beni baştan çıkarmayı denemeyecek misin?
Won't you try to entice me?
Ee, üremekle, üreme olmaksızın ilişkiye girmek iyi olabilir. Değil mi arkadaşlar?
Intimacy without procreation can be good.
How?
Nasıl? Nasıl olur bakayım? Nasıl olur diyor. <laughs> Sarmalaşmış bir çit üzerinde yarattıkları toprak <laughs> karışları bitkilerin daha çok büyümesini sağlar. Bak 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 yazıyor. Seks stresi azaltır, zihni ve bedeni geliştirir. Seks hazdır ve haz değildir. Bu yani tamam, bu olmuş. Şu sanki bunlar bitki olayını seviyor ya. Bu sanki birinci bu. Şimdi bunlar doğa doğayı şey bu şey ya bu e, doğal bir şey arkadaşlar. <laughs> üç iyidir diyor. üç üç başımıza yani arkadaşlar belki üçü benim de üç üç diyesim geliyor. Sanki yani içimden gelen şey üç ama e, hedefe ulaşmak <laughs> anlamında sanki böyle biraz daha politik gidelim diye düşünüyorum. O yüzden bir diyeceğim. Ya da bu çok komik gelebilir. Save al, hepsini dene. Bence hepsi aynı yere çıkacak diye düşünüyorum ama bu oyunda bazen şey oluyor ya. Bir dakika dur.
Goodbye.
Save alıyorum harbiden.
Everything grows. You have proved yourself.
What's that?
Witchers are...
Üreme olmaksızın ilişkiye girmek iyidir.
Intimacy without procreation.
How?
Hemen üçü diyoruz arkadaşlar.
Sex is pleasure, and pleasure is good.
Couples lost in pleasure become prey for monsters.
Haz içinde kaybolan çiftler canavarlara av olur. O olmadı.
Bu, no, bu da normal bir şey. Yani stres azaltır, zihni ve bedeni geliştirir. Yani bu normal. Bu da sanki biraz böyle direkt e, suyuna gitme işi gibi. Şunu diyelim bakalım. Genel, jenerik bir şey.
Sex relieves stress.
Hmm.
Hmm, biz periler evimizi korumak için tedbirli ve çevik olmalıyız ve bedenin de sevgiyi arzuluyor.
We dryads must be vigilant and agile to defend our home. And my body demands.
Would you like to be with me?
Benimle olmak ister misin?
Yes, for the day.
Evet, bugünlüğüne.
Come.
Dat da dat dat. Yeşil teyze de tamam. Kartpostalını aldık. Birinciyi desek herhalde dalga mı geçiyorsun diyecekti. Bir deneyelim isterseniz arkadaşlar. Bir denemekte fayda var. Bir daha konuşabiliyor muyuz bu arada?
Do you know where little dryads come from?
Konuşmuyor. Ee, bir load edelim. Yükleyelim. Bir birinci demek istiyorum. Suratıma tokat atabilir. Ulan bu kadar mı basit? Bu kadar basit hikayeyle mi? Bu dakika. Şeye geçtikten sonra kendi kaydetti galiba.
You have witchers.
What's that?
Ee, dur bakayım, olmamış iyi.
Intimacy without...
How?
Şu bakalım.
A couple entwined might mix the soil they lie upon, giving improved plant growth.
Yattık. Bak.
Nonsense.
Saçmalık. <laughs> Kafanı kullanmaya başladığında tekrar gel.
Come back when I remember.
Evet, o aynen öyleymiş.
So be it. I'm still angry.
Bak o hakikaten de ondan sonra olmuyormuş ha. Yani daha doğrusu zaman geçmesi gerekiyor. Büyük ihtimalle bir gün sonra gelsek falan unutacak da o birinci soru cevap hakikaten dalga mı geçiyorsun? Moren, Moren. Tamam, şu- bitirelim şu işi.
You have witchers.
What's that? Intimacy.
How?
Sex.
Hmm.
Would you come?
Yes.
Dı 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 dı. Geralt affetmez, evet, affetmiyor abi Geralt. Bu mesela ben bundan beklemiyordum açıkçası arkadaşlar. Bu yeşil teyzeden beklemiyordum. Çünkü bu yeşil teyze başka bir ırktan falan. Yani doğa, çiçek, böcek şeylerinde biz milleti kesiyoruz burada falan. Yani biraz etik olarak birbirimize uygun olmayacağımızı düşünüyordum ama neyse, şurada bir kaydedelim. Olayı olayı burada çayır çimende olay bitti ya. Direkt çayır çimende olayı bitirdi Geralt. Fark etmiyor mekan, zaman, yer. Irk da fark etmiyor. Elf olsun, cüce olsun, e, insan olsun falan öyle dertleri yok. Geralt'ın e, olayı belli yani. Şimdi boşuna yani bu kadar efsünger olmamış yani <laughs> falan. Orman draylarından gelen- gelenek dersi aldım. Kabul etmeliyim ki insanlardan farklılar ki bu hoşuma gitti demiş. Neyse, görevlerdeki durumumuz ne oldu bu arada? Görevden şaştık abi. Çocuk arıyorduk biz bir. Çocuk kayıp. Kaybolan bir kuzu. Vaska'ya gidip şüphelerinde hatalı olduğunu söylemeliyim. Vaska burada. Biz de buradayız. Yardır. Yardır Vaska'ya. Papaz külahını al, giderken alalım. Vaska'ya doğru yardır.
Abi li- liteden birini daha çıkardım. Listeden birini daha çıkardım. Evet. Kaç tane var ki bilmiyorum ki yani. Ama artık oyun öyle bir hale geldi ki konuştuğum her hatunda e, yani şey durumu oluyor. Listeye koyma durumu oluyor. Yani bayağı e, oyunu o şekilde bir hale getirdiler yani. Acaba bu hatunla nereye varacağız? Sonumuz hayırlı mı? Bir durumu oluştu yani. Oyunda biraz öyle bir çizgi var. Duyduğuma göre ikincisi, üçüncüsünde bu işler bayağı daha böyle kartpostalla geçmiyormuş artık. Bilmiyorum onu nasıl yapacağız. Kartpostal, e, kartla geçiştirmiyorlarmış gibi olayı. Biraz daha açık ve seçik e, falanmış. Zaten gece yayını yapıyoruz on iki üç arası. O yüzden herhalde birazcık kaldırabilir bizim yayının e, seyircileri ama uyarı uyarı meseleleri falan bilmiyorum. Nasıl olur? Matkap Geralt.
The dog is wet too.
Bakalım yaşlı teyze. Ne oluyor lan burada? Yaşlı teyzeye bak sen. Vaskacığım. Kestim abi ayinizi ama Druidler çocuğu almamış.
The Water Lords.
Eğer bulursam güvenli şekilde dönmesini sağlayacağım.
The Druids didn't take...
The boy is gone. A warning to all.
Oğlan gitti. Birbirimize bir uyarı, hazırlanmalıyız.
Prepare for what?
Neye hazırlanmalı?
The Water Lords are nigh.
Su efendileri yakında. Selametle.
Farewell.
The waters will burst their banks like a king ascending his throne.
Görev ne oldu? Onu bulunca eve getireceğime dair söz verdim ama göre nerede bulacağımızı bilmiyoruz. Değil mi? Yani öyle saçma sapan bir şekilde yarım bıraktı olayı. Neden ana görevden şaştın, yan görev yapıyorsun J'zargo? Çünkü ana görevde bir şey bulamıyorum. Derken şu an bulamıyorum derken e, nereye gösteriyor takip olarak, bir saniye. Şu anda hiçbir yeri göstermiyor. E, bir tıkanıklık oldu. Yan görevlerden bir şeyler çıkar mı dedim. Yan görevlerden çıkmadı ama mesela bu kadınla konuşmam, bu Vaska ile konuşmam şehirdeki o ana görevle ilgili açılım yapabilecek bir şey söyledi. Yani demin bahsettiğim sorun var. Görevler e, tam lineer gitmiyor. E, genel bir yerde görev duruyor. Hani bir sonraki aşamada şunu yap de, diyemiyor. Ne yapacağımı e, bir, bir yol bulmam lazım deyip kalıyor mesela. Ulan ne yolu bulacaksın falan. Ee,
Who wishes to cross?
yani e, o zaman bir yap, çaresiz kalıyorsun ama e, başka bir yerde bir konuşman orada bir şey
Take me to the other side.
Time is money.
açıyor. Öbürsünü ha diyorsun falan.
Made up your mind?
Bunda da böyle bir şey oldu. Kadınla konuştum.
Şu çocuğu bul görevini verirken vermeden önce bir şey dedi.
Ready to go?
O şehirdeki o biriyle ilgili bilgi verdi. Şimdi onunla konuşma görevim açıldı.
I wouldn't have paid you otherwise.
Şimdi şehre gidelim. Yan görevler yani bazen e, seni şeye, görevin kendisi işe yaramasa da görevin almak için gittiğin o teyze ya da amca sana öbür şeyle ilgili bir ipucu falan veriyor. Ki öbür görev oraya git demediği halde. Yani bir oyunda öyle bir zorluk var. Hani direkt e, World of Warcraft veya bilmem ne gibi şuna git bunu al, buna git bunu yap, buna git bunu yap direkt olmuyor. Bazılan yapıyor, bazen yapmıyor. O yapmadığı anlarda durum zorlaşıyor. Şimdi şu arkadaşın görevini bitirdik. Şunlar bize bir şeyler verecek. Para mı verecek, ne verecek?
Yeah?
İskele artık güvenli.
The dock is...
I knew you'd...
İşte ücretin.
Thanks.
Yes?
Ne verdi? İşler nasıl?
How's bit?
You think me a seller of...
I see.
You're confusing reflect...
Let's talk.
Konuşalım.
Yes?
Selametle.
Farewell.
dört yüz oran alındı. Güvenli liman bitti. Şimdi şu anki yapmak istediğimiz görev Kalkstein'la görüş. Ha şu. Araştırsan abi internetten o zaman şu görev için hangi görevi yapmalıyım falan diye. E, araştırabilirim Jizargo da. E, okumak ve zaman harcamam gerekiyor. Şu anda da oyun esnasında onu yani öncesinde hazırlanmam lazım ama hangi görev niye açacak bilemiyorum ki. O kadar kolay değil yani durum biraz açıkçası. Var yani siteler, walkthrough, walkthrough tam bir böyle dediğim gibi lineer gitmiyor olay. O biraz dert. Lineer gitmemesi, bir de e, verdiğin cevaplar. Mesela gidip Ram, Ramstein'i şimdi öldürsem ne olur bilmiyorum yani.
Play. You only...
Belki de öldüremeyeceğim yani. Ama bir problem var kesin ortalıkta. O dedektifin şüphelenmesi falan, kurtlarımı
Get lost and don't return.
Vaska ile kule tarot kartını bulmamda yardımcı oldu. Nöbetçileri nasıl uyandırılacağını anlatıyor.
Vaska helped me locate the tower tarot card.
Bak mesela bu diyalog
It describes how to wake the sentry.
Vaska'dan şansları çıktı.
Place a lightning rod on the...
Ne dedi ya? Paratoner yapacak usta bulmalıyım.
That formula needs rethinking.
Paratoner yapacak usta bulmalıyım. Demirciye yapar onu herhalde. Şimşekle o şeyleri e, hayata geçireceğiz. Demirciye gidiyoruz herhalde.